Farklı zevk ve ihtiyaçlara hitap eden onlarca karavan. İlk konteyner Norveç'e, ikincisi de Güney Kore'ye gönderilmek üzere yüklendi. Sakarya'da üretilen karavanlar otuz beş ülkeye ihraç ediliyor.
Bütün kıtalarına ürün gidiyor. Bu bizim için bir gurur kaynağı. Türk malı olması çok güzel bir şey. Tamamıyla dizaynı, bütün her içindeki tasarımları hep kendimize ait. Bunları çok uzun senelerin getirdiği tecrübelerle yaptık tabii.
Koronavirüs tatil alışkanlıklarını da değiştirecek gibi görünüyor. Sosyal mesafeye uzun süre dikkat edilecek. Bu açıdan karavanlar tatilciler için alternatif bir seçenek oluşturuyor.
Tüm dünyayı etkisi altına alan ve insanları temastan uzak tutan koronavirüs bu arada insanların tatil noktasındaki tercihlerini de değiştirdi ve yurt dışından karavana olan talep bir hayli arttı.
Fabrika iç pazarda artan talebe de yetişmeye çalışıyor.
Biz de spor olarak kullanabilecekleri, dağlarda kullanabilecekleri, ailenin de kullanabilecekleri her segmente, her aileye biz şey yapıyoruz, hitap ediyoruz. E, son bu sene işte geçen sene yaptığımız bir Uncle modelimiz var. Bu dışarıda da çok talep gördü.
En büyük ilgiyi trafik tescil kaydı gerekmeyen yedi yüz elli kilo altındaki karavanlar görüyor.